Merhabalar, selamlar benim güzel, sevdiğim takipçilerim, kanalımın izleyicileri ve YouTube kanalımın yeni misafirleri. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem ötesi bir video çekiyorum sizler için ve çok güzel, en doğal olan kolajeni sizlerle paylaşıyorum. Evet, hemen tarifine geçelim. Evet arkadaşlar, bu ne diye soracaksınız. Bu en güçlü kolajendir. Bu bildiğimiz kemik ve kemiğin içindeki yağ. Şimdi bu yağlı ilik, yani ilikli kemiği mutlaka mutlaka kullanmamız lazım. Hatta e, herkes kullanması lazım ama yetmiş yaşı yetmiş yaşındaki, altmış beş üstü, elli beş üstü yaşındaki arkadaşlarımız mutlaka mutlaka bu e, iliği kullanıp e, yememiz lazım. Şimdi şimdi alıyoruz ilikli kemiklerimizi. Bir tencereye ilikli kemiği yerleştiriyoruz ve üzerine su döküyoruz. Temiz içtiğimiz sudan yaklaşık bir litre döktüm şu anda. Tencereyi ocağa yerleştiriyoruz. Ateşini açıyoruz ve bildiğimiz şimdi ilik çorbası yapacağız. Öncelikle tabii ki de kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi suyu kaynadıktan sonra alıyoruz. Ateşini kısık ateşte yapalım. Ve kısık ateşte iki saat pişirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ilikli kemiği iki saat kaynattık böyle kısık ateşte güzel bir şekilde. Sonra tadı çıksın diye güzel faydalı defne yaprağından ekleyelim. Ben tuzu az kullanıyorum yemekte mesela. O yüzden böyle yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve biraz da güzel tat olsun diye karabiberden çok azıcık ekliyorum.
Tuz, karabiber ve defne yaprağını ekledikten sonra bir on dakika daha kısık ateşte kaynattık ve şimdi de tencereyi ateşten, ocaktan alalım. Kokusu da muhteşem. Şimdi de ilikli kemikleri ayrı çıkarıyoruz. Önce bir çorbasından alalım. İlikli kemiğin çorbasını mutlaka mutlaka yapıp içiniz. Evet arkadaşlar, bugün hem cilt için ne alakası var yemek yaptın <laughs> diyebilirsiniz ama gerçekten en doğal, en güçlü kolajendir. İlik çorbası, kemikten içindeki iliğiyle birlikte kaynatıp pişirip yaptığımız çorba hem sağlığımız için, hem saçlarımız için, hem tırnaklarımız, hem cildimiz, hem de eklemlerimiz, kemiklerimiz için çok ama çok faydalı olan en doğal kolajendir. Bu da ilik. Hmm. Çok güzel ve bu da çorbası. Böyle çorbayı hazırlayıp bol bol içiniz. Afiyetler olsun sizlere. Bundan sonraki gelen güzel tarifleri de izleyiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sabırsızlıkla tüm yazacak olan yorumlarınızı videonun <laughs> yorumlar kısmında bekliyorum. Ee, yorumlar mutlaka yazınız. Hem de hangi ülkeden, hangi şehirden izlediğinizi de mutlaka yazınız. Çok ama çok memnun olurum arkadaşlar. Evet, sonraki tarifleri de izliyoruz. Evet, tarifimizi yapmaya başlıyoruz. Keten tohumundan alalım. Şöyle iki çorba kaşığı, yani iki yemek kaşığı keten tohumu aldık. Üzerine bir su bardağı, yani iki yüz mililitre su döküyorum. Şimdi tenceremizi alıyoruz ve ocağa yerleştiriyoruz.
Ocağın ateşini böyle önce bir yüksek ateşte açalım. Güzelce karıştıralım. Keten tohumları tencerenin dibine yapışmasın arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra suyun kaynamasını bekliyoruz. Böyle yavaşça kaynamaya başlayınca ateşini kısık ateşe alıyoruz ve sadece iki üç dakika böyle kısık ateşte kaynatıyoruz ve arkadaşlar çok sık sık olarak karıştıralım. Bakın böyle bir köpük çıkarmaya başladığında zaten iki dakika sonra böyle hale gelir, bu hale, bu kıvama. Hemen ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldıktan sonra bir kez daha güzelce karıştırıp soğumaya bırakalım. Evet, şimdi keten tohumları suyuyla birlikte soğudu. Bir karıştıralım ve karıştırıcıyla bunu karıştırıcıdan geçirelim. Oh, böyle bir lapa hazırlamış olduk keten tohumlarından. Şimdi bir en önemli yeri arkadaşlar, keten tohumunun jelini süzüp almak için organza kumaş, yani tül kumaş kullanacağız. Evet, şimdi güzelce keten tohumlarının jelini böyle özüyle birlikte süzüp alıyoruz. Bakar mısınız? Organza kumaşıyla süzüp alıyorum ve çok kolaylıkla süzülür bu şekilde. Şimdi hazırladığım keten tohumunun jelini bir kenara alıyorum arkadaşlar. Ve asıl burada daha çok malzeme var ve şimdi önce keten tohumunun lapasından güzel bir yüz maskesi hazırlayacağım.
Keten tohumların üzerine bir yemek kaşığı yoğurt ekliyoruz. Bildiğimiz, kullandığımız, yediğimiz klasik yoğurttur. Ve buraya bir de arkadaşlar bir çay kaşığı doğal baldan ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar da zeytinyağından ekliyoruz. Şimdi güzelce bütün bileşenlerimizi karıştıralım. Ve muhteşem anti-aging, yani yaşlanma karşıtı, sarkık cildi kaldıran, kırışıklıkları yok eden yüz maskesi hazırlıyoruz arkadaşlar şu anda. Güzelce karıştıralım, karıştıralım. Evet. Şimdi de öncelikle yüz maskesini uygulayalım. Şimdi alıyoruz temizlenmiş cildimize yüz maskesini uyguluyoruz. Hem ellerimize uyguluyoruz, hem e, tüm yüzümüze uyguluyoruz ve boyun ve dekolte bölgesine de uyguluyoruz arkadaşlar. Muhteşem faydasını göreceksiniz. Sarkık cildi var ya, botoks etkisi veren, yani botoksu hepimiz biliyoruz zaten. İğne yapılıyor ve dolgu yapılıyor. Etkisi tabii ki de harika oluyor ama siz böyle evdeki bileşenlerle o etkiyi verebilirsiniz. Böyle güzel bir şekilde uygulayalım. Tüm yüzümüze, boyun dekolte bölgesine ve ellerimize de mutlaka uyguluyoruz. Ve otuz dakika bekliyoruz. otuz dakika geçtikten sonra maskemiz de yüzümüzde kurumuş olacaktır ve yıkayıp ılık suyla alıyoruz. Kalan maskeyi saklamamıza gerek yok. Bu tek e, kullanımlık bir yüz maskesidir. Zaten bu komple ne kadar e, miktar yapıldıysa da hepsini uygulayıverin arkadaşlar. Evet, e, yüzümüzü, cildimizi yıkadıktan sonra tek e, normal ılık suyla yıkadık ya, ondan sonra cilt temizleyicimizle de tekrar bir kez yıkayalım. Sonra da evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bir güzel cilt toneri hazırlayacağım sizlere. Bu keten tohumunun jelinden ve muhteşem yüz kremi hazırlayacağım. Öncelikle arkadaşlar cilt toneri hazırlayacağız. Cilt toneri için iki yemek kaşığı keten tohumu jelinden alalım.
Ve gül suyu alalım, doğal gül suyundan. Gül suyundan şöyle ben böyle dökeyim. Yaklaşık yetmiş seksen mililitre gül suyu alalım arkadaşlar. Böyle döküvereyim. Güzelce karıştıralım, kıvamına bakalım. Evet, biraz daha ekleyeceğiz. Hı hı. Evet, gül suyuyla keten tohum jelini böyle güzelce karıştırdık. Şimdi de limon alalım, en doğalından. Limon suyundan ekleyelim. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar limon suyunu sıkıp bir süzgeç yardımıyla süzüp ekleyelim. Evet, şimdi güzelce karıştırıyoruz. Ve en doğal, çok güzel cilt toneri hazır oldu. Şimdi alıyoruz ve bir şişemize aktarıyoruz cilt tonerimizi. Evet, kapağını kapatalım ve muhteşem cilt tonerimiz hazır oldu. Şimdi maskeleri uyguladık. Tekrar yüzümüzden maskeyi yıkadık, temizledik. Bu cilt tonerinden alıyoruz arkadaşlar ve yüzümüzü, boyun dekolte bölgesini, ellerimizi cilt toneriyle bir kez daha böyle pamuk yardımıyla silelim. Sildikten sonra yüzümüzü yıkamaya gerek yoktur. Böyle bir kuruyana kadar bekleyelim arkadaşlar. Şimdi bu cilt tonerini de bir aya kadar buzdolabında saklayabiliriz ve her gün iki defa sabah ve akşam normal rutin bakımımızda da kullanabiliriz arkadaşlar. Yüzümüzü cilt temizleyicimizle yıkadıktan sonra mutlaka bu cilt toneriyle silelim. Şimdi de gelin kalan keten tohumu jelinden muhteşem yaşlanma karşıtı yüz kremi hazırlayacağız. Yaklaşık dört beş kaşık keten tohumu jeli alın.
Aloe vera hazır jelinden bir yemek kaşığı ekleyin. Tam da bir yemek kaşığı kalmış bende. Şimdi bunu ekliyoruz. Bir de buraya çok faydalı bir kozmetik yağıdır. İncir çekirdeği yağından ekleyeceğim. Arkadaşlar, incir çekirdeği yağı yerine kayısı çekirdeği yağı da olur. Üzüm çekirdeği yağı da olur. Muhteşem olur. Evet, incir çekirdeği yağından şöyle yarım çay kaşık miktarda ekleyelim. Yani yaklaşık on on iki damla incir çekirdeği yağı eklemiş olduk şu anda. Ve en güzel vitamin, cilt e, gençleştirmekte bir numara olan vitamin E vitamininden alalım ve dört beş damla ekleyelim. üç, dört, beş. Şimdi güzelce karıştırıyoruz bütün bileşenleri. Arkadaşlar, bu yüz kremini çok seveceksiniz gerçekten ve çok faydasını göreceksiniz. Güzel kolajen uyarımı yapar, sarkık cildi kaldırır, mimik kırışıklıklar, yoğun kırışıklıklar hepsini giderir. Göz çevresi için de, göz çevresi cildi için de kullanılır bu yüz kremimiz, sadece yüz için değil. Ve yüz kremlerini uyguladık, uyguladığımızda mutlaka yüzümüze, boyun dekoltemize ve ellerimize de uyguluyoruz arkadaşlar. Mutlaka mutlaka uygulanır, ellere de unutmayalım. Şimdi uygulamasını şurada elimde göstereceğim. Bakın, yüz maskesi yaptık. Cilt toneri de yaptık. Şimdi de nemlendirici veriyoruz cildimize. Hücreleri nemlendiriyoruz. Çok güzel emilip böyle sinmesi de çok basit, kolaydır ve aynı zamanda ama botoks etkisi veren muhteşem yüz kremidir arkadaşlar. Evet, böyle uygulayınız ince ince. Sabah ve akşam uygulanır tabii ki de. Ve sabahları da üst, üzerine bir de güneşten koruyucu krem de uygulayacağız arkadaşlar. Evet, bakın nasıl hemen sinip hemen e, cildimize, hücrelerimize güzelce emilip siniyor krem, yüz kremi. Evet, yüz kremimizi bir krem kabına alıyoruz.
Bu muhteşem yüz kremini, göz çevresi, göz kenarı cildinin kremini de arkadaşlar buzdolabında bir buçuk iki ay saklayabiliriz ve zaten bu miktar bir buçuk iki ay kullandığınızda bitecektir. Sonra yenisini hazırlayıp yapabiliriz. Buzdolabında saklamamız gerekiyor mutlaka ve cilt tonerinde bir aya kadar saklanabilir ve hemen zaten kullanımına geçilir arkadaşlar. Evet, bundan sonraki muhteşem tarifleri izleyiniz arkadaşlar. Bütün sorularınızı yorumlar kısmında yazınız.